Burada yüzlerce dostumuz ne yazık ki farklı sebeplerden dolayı terk edilmiş bir halde bize geliyor. Bizler de öncelikle onları korumamız altına alıp gerekli sağlık kontrolleri sonrasında sevgi ve güven karşılığında yuvalandırmalarını sağlıyoruz. Hayvan sevmekle hayvan bakmak aynı bir şey değil. Sevmekle bakmak arasında çok büyük farklılıklar var. Bir evcil hayvan aldığınızda en az hayatınızın on on beş yılını ona göre planlamanız gerekiyor. Nasıl bir çocuk sahibi olduysanız, oluyorsanız e, hayatınızı o şekilde planladığınız gibi aynı şekilde bir evcil hayvan e, edinmek istiyorsanız da hayatınızı ona göre planlamanız gerekiyor. Özellikle ve özellikle e, ciddi anlamda terk edilmeler çok fazla var. Terk edildiklerinde ağlıyorlar, yemiyorlar, üzülüyorlar. E, Bu duyguları çok iyi yaşayabiliyorlar. E, tabii ki yaşamalarını hiç istemiyoruz ama bu çok zorlu bir süreç oluyor onlar için.